Makas.
Makas. Taş, kağıt, makas. Taş. Oha ne yapıyorsun? Bir şey yok. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Ne bu? Pardon arkadaşlar.
Hissediyorum. Bu.
Bana da bu kaldı. Dur bir dakika.
Açıyorum. Açtım.
Arkadaşlar bir dakika, ona jelibon çıktıysa bana ne çıkacak? Arkadaşlar ya bu ne, erkek parfümü.
Ama çok güzel kokuyor. Hakkını ver. Arkadaşlar jelibonum çok güzel. Bu videoyu burada bitirelim bence.
Hayır. Bitireyim.
Bitirelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Hayır arkadaşlar, e, sonra olur. Biraz daha yapalım. Bir iki, evet son iki turumuz kaldı.
Son iki tur.
Tamam.
Ah evet arkadaşlar şimdi bu sefer ben seçeyim. Taş kağıt makas yapmayalım.
Hayır bana ne yapacağım?
Tamam.
Hassas kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Wow. Dur şöyle bir şeyler hissedeyim.
Karıştıralım. Ne yapıyorsun?
Hmm.
Tamam.
Bu. Bu.
Aç. An Jelibon.
Ah. <laughs>
Jelibon kraliçesi oldum sanırım.
Ben de maske kraliçesi oldum galiba.
Son bir tur kaldı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşımız koysun. Koydun mu? Koydun mu? Koydum. Evet arkadaşlar.
Ay. Bir şey söyleyeyim, ben çok şey oldum. Hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Aa, ben kazandım. Bunu seçiyorum arkadaşlar.
Ben de bunu seçiyorum. Boş.
üç, iki, bir.
iki, bir. Arkadaşlar.
Aa.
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 Bonus tur.
Aynen, bence de bonus olmuş.
Bende kemik çıktı arkadaşlar.
Bana da çıktı. Beyaz vardı kemikler.
Beyazı ben yedim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğen, beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Dur arkadaşlar, ben böyle demiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Bay bay.